This boy's some trouble. When he's around, my problems seem like double.
Yeniden merhabalar. 5 Aralık Pazar bülteni ile sizlerle birlikteyim. Cumartesiden çıktık, pazara yol aldık. Cumartesi kadar güzel ve geniş bülten olmasa da elimizdeki maçlarla en ideal tercihleri oluşturmaya çalışacağız. Tabi cumartesi gününün bizim açımızdan güzel geçtiğini söyleyebilirim. Milan maçının handikaplı tercihini almıştık. Leverkusen'in 2.5 üstünde 1 tercihini, Galatasaray ev 1.5 üst tercihimiz, Roma Inter maçına deplasman 1.5 üst tercihimiz, Dortmund Bayern Münih maçına Münih galibiyetine gitmiştik. Real Sociedad maçını karşı gol var olarak denemiştik. Tek yanıldığımız maç buydu ve videoda yorumladığımız şekilde 3 kupondan 2 tanesi en ideal kuponumuz zaten kazandı. Yine güzel 2.5 oranlı bir kuponumuz kazandı. Yani 7 maçta 6 isabet yakaladık ama şöyle de bir durum vardı. Ben bunları ertesi gün Telegram'a kuponlaştırıp attığımdan dolayı Galatasaray'ın ev 1.5 üst tercihini kapatmışlar. Arkadaşlara bunu uyararak söyledim. Bu şekilde maç sonu bir alabilirsiniz ama birçok dostumuz yurt dışı oranlarıyla oynadığından dolayı, doğa doğrusu yurt dışında yaşadığından dolayı ev 1.5 üst olarak almışlar. Atletico Madrid maçında yine videomuzu dikkatle dinleyen arkadaşlar için istiyorsanız katabilirsiniz dedim oran yükseltmek adına ama değerlendirenler olmuş, değerlendirmeyenler olmuş. Birçok güzel mesaj aldık, yine geri dönüşler aldık. Kasa yönetimi ve misli grubumuzda en çok güvendiğimiz maçımız, tek maç olarak girilebilecek maç olarak tavsiye ettiğimiz, misli olarak girilebilecek olarak tavsiye ettiğimiz maçımız Milan'ın handikaplı galibiyetiydi. Tam isabet geldi. Tabii ki bu grupta bir çalışma daha yapıyoruz. Martingale sistemiyle böyle kaybettiğimiz zaman iki katına çıkarak gideceğiz bakalım. Böyle bir çalışmaya başladık. Yine burada Milan handikaplı maçıyla çok güvendik bu maça. Ona ele aldık. Ve yanında Galatasaray, işte o ev 1.5 üst kapanından dolayı Galatasaray galibiyetini almıştık. İşte 2.20 falan oranımız vardı sanırım. Galatasaray galibiyeti gelmedi ama hani kaybettik bu şekilde diyemiyorum. Çünkü işte o dedim ya, yani hemen hemen %60-70 bandında yurt dışında yaşayan arkadaşlarımız ev 1.5 üst alarak kazanmışlar ama ben bunu kaybetmiş gözüyle bakacağım ve yine iki katına çıkartarak pazar gününden 2'den fazla oranımızda bir tahminimiz daha olacak. Orada da böyle bir çalışmayı yapıyoruz. Yani diliyorsanız, bu heyecanı bizimle yaşamak istiyorsanız katılabilirsiniz. Kesin garanti, kazanma garantisi falan yoktur arkadaşlar. O gözle bakmamanızı istiyorum ama güzel sonuçlar çıkarabildiğimizde söyleyebilirim. Her zaman söylerim işte bakın kupon şanssızlıkları illa olacak. Ben hani videonun sonunda da belirtmiştim. İşte burada 5 maçın 3'ünü bilirsin, ikisi gelmez ama kuponlara birer maçtan yatar. Bu senin kupon şanssızlığındır ama yatan 2 maç aynı kupona denk gelir. Diğerleri kazanır. Çok güzel artı da bitirirsin gibi. Biraz da artık kendi kuponlarınızı, yani biz burada maçları tavsiye ettiğimiz doğrultuda kendi kuponlarınızı kendi risklerinize göre de ele alabilirsiniz. Bunu bir kez daha vurguluyorum. Beğeniler konusunda biraz da arttırırsak şöyle beğenilerinize yüklenmenizi istiyorum arkadaşlar. Bu çalışmaların daha fazla gelebilmesi açısından sizlerden destek bekliyorum. Bakın cumartesi günü çok güzel mesajlar aldık. Çok güzel geri dönüşler aldık. Sağ olun. Yine katıl gruplarımıza göstermiş olduğunuz ilgiden dolayı yeni gelen birçok abonemize de destekçimize de bu yönde teşekkür etmek istiyorum. Artık şöyle maçlarımıza geçelim.
Öncelikle şunları söyleyeceğim. Bir araştırma yaptım. İşte en çok hangi bahislere oynanıyor, neler tercih edilmiş diye. Onları kısa kısa anlatayım. Bakın Spezia Sassuolo maçında İtalya Serie A'da saat 17'de başlayacak maçta 2.5 üst tercihine çok fazla yüklenilmiş. Diliyorsanız değerlendirebilirsiniz. Feyenoord Fortuna Sittard maçında 1.5 üstünde 1, 2.5 üstte 1 ve handikaplı Feyenoord galibiyetlerine çok fazla yüklenilmiş. Diliyorsanız alabilirsiniz. Hani ben bunları size anlatmayacağımdan dolayı zaten bunlar hani birçok çok yüklenme olduğundan dolayı sizler de büyük ihtimal kuponlarınızda bulundurduğunuz bu maçları bundan varsayarak söylüyorum. Aston Villa Leicester maçına da karşılıklı gol var yüklenmesi çok fazla olmuş. Diliyorsanız bunu da alabilirsiniz ama genel kamuoyu zaten bu maçlara yüklendiğinden dolayı ben bunları böyle tekrar tekrar anlatmak istemedim. Ama video başında bu şekilde alabileceğiniz doğrultusunda sizlere tavsiye ediyorum. Bu maçlara asıl gelelim kendi maçlarımıza. Tabi Süper Lig'den Galatasaray, Fenerbahçe ve Beşiktaş'ın maçı olduğu sürece bunları alıyoruz. Oran bulmaya çalışıyoruz. Bir taraftan da yorumlarımızı merak eden arkadaşlarımız oluyor. Ben şu şekilde değerlendireceğim. Artık Beşiktaş, Galatasaray'da Fenerbahçe maçlarına taraf girmiyorum. Yani hani videoda da belirttim Galatasaray maçını bak defalarca. Yani riskli oluyor arkadaşlar. Yani tabii yani kazanacak. Bunlar da kazanacak. Galatasaray da kendi evinde kazanacak. Fenerbahçe işte Rize yarın 3-0 yense, 3-1 yense sürpriz mi? Afaki bir iş mi? Hayır. İlla kazanacaklar. Beşiktaş da aynı şekilde. Ama güven vermiyorlar ve bu oranlarla 1.25, 1.30 bandaki oranlarla risk atmaya değer görmüyoruz. Bunun yerine ben şu şekilde yorumluyorum. Yani belki ben Süper Lig'e güvenmiyorum, Fener maçlarına girmiyorum falan. Kendi kararındır. Biz en son Göztepe maçının karşı gol var alarak kazanmıştık zaten. Aslında Fenerbahçe maçlarından bıkmış bir insanım. Yani maç sonunu dinlemekten. İşte spor programlarını açıyorsun sürekli Pereira gidecek mi, otobüs alınacak mı, uçağa bindirilecek mi, bileti kesildi mi, ne zaman gönderiliyor, salı mı açıklanacak. Abi yeter artık, gönderecekseniz gönderin adamı. Hani yeter yani, hani değil mi? Sürekli bunu dinliyoruz. Sürekli bunu, başka bir şey yok artık. Fener'i konuşmak yok. 3-5-2 oynatıyor, işte 4-4-2 oynatsın, Mesut Özil'i tam oynatsın, İrfan'ı çıkarmasın falan fıstık. Tabii eksikler var Fenerbahçe cephesinde, onlara da değinelim. İrfan demişken İrfan Can Kahve cezalı biliyorsunuz. Mert Hakan Yandaş oynamayacak. Valencia'nın sakatlığı var. Altay Bayındır'ın zaten kalede olmayacağını biliyoruz. Bunlar Fenerbahçe açısından yine Novak ve Zajc de bu maçta cezalı. Önemli eksikler olarak duruyor. Arkadaşlar ben maçı 2.5 üstte yorumluyorum. 1.45 gibi oran vermiş. Çünkü Rizespor'un da işte deplasmanlarda performans gösteremese de kendi sahasında bir kıpırdanma olduğunu son haftalarda görebiliyoruz. Bu sebeple risk atılabilir diyorum. Yani şöyle risk atılabilir diyorum. Rize'den de gol beklediğimden dolayı ama Fenerbahçe tek başına da 3 gol atsa yani sürpriz olmaz illaki yani Galatasaray Fener'in kendi sahasında 3 gol atması ama işte o bir türlü o randıman, bir de bunlar Galatasaray puan kaybedecek, Fener puan kaybedecek, Beşiktaş puan kaybedince çok koymuyor artık birbirlerine. Taraftarlar da eskisi kadar tepki vermiyorlar ama Fenerbahçe ciddi bir Pereira sıkıntısı. Bu maçta da puan kaybı falan olursa son dakikalara doğru ciddi protestolar bekleniyor artık. Yani büyük ihtimal olası puan kaybı son maçı gibi olacak Pereira'nın. Bakalım. Yani sürekli bunu tartışmaktan bıktık çünkü. Ve geçelim bir diğer maçımıza, Sampdoria Lazio maçına.
Şimdi yani Udinese'den 4 gol yediği için takdir ve tebriklerimi iletiyorum Lazio'ya. Bu seviyedeki bir takımın, Udinese gibi bir takımdan, yani atarak değil kalesini koruyarak puan almayı beceren bir takımdan 4 gol yemesi, yani takdir ediyorum. Başka bir şekilde açıklanamaz. Hani San Marino defansı bile bazen o hataları yapmıyor ülkeler maçında. 90+8'de işte serbest vuruş free kick kullanıyor rakip takım. Oradaki boşta Tolga Arslan da bekliyor. Onun önüne bir oyuncu koyamıyorsun ceza sahasının hemen önüne ve bomboş gelip vuruyor falan, golü atıyor. Yani bu denli savunma zafiyetleri verebilen bir takım. Yani 4 gol ya, kolay iş değil yemek Udinese'den. Büyük başarıydı ama hücum anlamında da tam anlamıyla işini yapan bir takım. Zaten hücum oyuncuların etkisini biliyorsunuz Lazio'da. Yani affetmiyorlar pozisyon bulduklarında. İşte çok önemli oyuncuları var burada, Immobile gibi başta. Bu yüzden hani şöyle diyorum, zaten o hani şeyin de büyük bir takım olmasından kaynaklı bir an önce işte ilk dörde girmek illaki isteyecek. 3 puan deplasmanda da olsa açık oynayacak, riskler alacak. Bundan dolayı Sampdoria gibi bir takımdan, ki golcü bir takımdır Sampdoria. İç sahada performans verebilen bir takımdır. Yenildiği maçlarda bile iç sahada rakiplerine karşı hani böyle daha çok topu ayağında tutup maça hakim olmak isteyen bir takım. Ama tabii onlar da bulunduğu mevcut kadro kalitesi itibariyle işte küme düşmeyecekler, orta sıralarda oynayacak gibi duruyorlar. Ya bu maçtan karşı gol var bekliyorum. Sampdoria'nın gol atması ya da Lazio'nun gol atması muhtemel bir sonuç olarak duruyor. 1.42'de oran açmış. Risk atmaya değer diyorum. Lazio'nun hücum gücüne güvenip defansına güvenemediğimizden dolayı iki takım da gol bulmasına muhtemel gözle bakıyoruz. Tabi Lazio galibiyetine gitmek istiyorsan deneyebilirsin ama işte çok güven vermiyorlar. Aslında oynadıkları futbol çok kötü değil ama defansına çok güvenemediğimizden dolayı böyle bir tercihe gittim. Aynı fikirde buluşabiliyorsak sizler de böyle olabileceği yönünde bir kanınız varsa bu maçla alakalı tercih edebilirsiniz diyorum ve Mechelen Genk maçıyla devam edeceğim. Belçika Pro Lig'e bulaşıyoruz zaman zaman. Güzel sonuçlar da elde edebiliyoruz. Yine bu iki takımın mücadelesine baktığımızda işte Genk'in zaten böyle çok renkli geçen maçları var. İşte Kulüp Brugge maçının 3-3 bitti. Genk işte Zagreb'le 1-1 berabere kaldı ama o maçta bile çok pozisyonlar buldu. Çıkarsa çok pozisyon verdi Avrupa Ligi maçında. İzlemiştim, kuponlarımızı aldığımızdan dolayı 1-0 çifte şans almıştık. İşte yani böyle bir takım, pozisyon verebilen, pozisyon bulabilen bir takım. Zaten Belçika Ligi genel itibariyle gol olmaya yatkın bir ligdir. O yüzden gol bahisleri biraz daha düşük kalır ama risk atılacak oranlar bulduk mu da affetmiyoruz ki Mechelen de aynı şekilde. Kendisi aslında böyle son 3 maçında baktığımızda işte 2-1, 3-1 bu tarz, yine 2-1 Kulüp Brugge'ü bile yenmişlerdi bu arada Belçika Ligi'nde. Hatırlıyorum, o maçı izledim, Kulüp Brugge'den dolayı izlemiştim. Zevkli maç olabileceğini düşünmüştüm. Güzel maçta çıkmıştı ama karşı gol var da çok mantıklı geliyor. 2.5 üst tercihi de çok mantıklı geliyor arkadaşlar. Zaten hemen hemen aynı oranları açmışlar ama 2.5 üstün tercihine bir tık daha oran yüksek olduğu için 1.36 oran açılmış.
Bu risk atılabilir diyorum. Yani 2.5 üst bazında risk atmaya değer bir oran olarak gördüm. Sizlerin aklınıza yetiyorsa tercih edebilirsiniz. Zaten bülten cumartesiye göre çok geniş olmadığından dolayı çok fazla maç yorumlamayacağız. O maçların arasından gecede böyle izleyebileceğimiz, en azından o heyecanı yaşayabileceğimiz, goller bekleyebileceğimiz bir maç olarak durduğundan dolayı tavsiye etmek istedim. Diliyorsanız sizler de bu şekilde alabilirsiniz diyelim. Evet, yorumladığım şekilde bakın şöyle hızlı hızlı geçtiğim o ilk 3 beklenti maçından sonraki diğer 3 maçımızda yorumladık. Yani 6 maçı ele almış olduk. Şöyle Sampdoria Lazio maçının kupon tavsiyelerine geçelim bu arada arkadaşlar. Bunlardan bahsediyorum. Karşı gol varıyla Genk Mechelen maçının 2.5 üstü değerlendirildiğinde 2 oranı sizlere bu bültende getiriyor. Bu şekilde bir ideal denilebilecek kupon tavsiyesi yapacağım sizlere. Yine diliyorsanız Fenerbahçe maçını ekleyin, işte 3 oran yapar ya da bunları tekli tekli ya da kendi arasında ikişer maç olarak da tercih edebilirsiniz diyorum. Bu şekilde yorumladım bu üç maçı. Şöyle diğer maçlardan da beklenti yönündeki maçlardan, genel itibariyle kamuoyunun beklediği maçlardan bir kupon yapalım arkadaşlar. Hepsini ele aldığımızda ne yapıyor? 2.5 üst karşı gol var ve yine burada Feyenoord'un tabi düşük kalmış. 1.5 üstünde gidelim buna da 1 şeklinde. Yani böyle de 2.60'lık bir kupon da elde edebiliyorsunuz. Spezia Sassuolo 2.5 üst, Aston Villa Leicester karşı gol var ve Feyenoord'un 1.5 üstte bir galibiyeti şeklinde böyle bir değerlendirmelerde bu maçlarla alakalı yapabilirsiniz diye düşünüyorum. Tabii biz bunları yine Telegram gruplarımızda gün içerisindeki değişen oranlara ya da cazip oranlara bakıp tek maç bulacağız, bir tane çıkaracağız. Arkadaşlara tavsiye edeceğiz. Kuponlaştırıp bunları da yine oraya paylaşacağız. Martingale kuponumuzda paylaşacağız. Bu şekilde çalışmalara devam edeceğiz. Bu heyecanı hep birlikte yaşayacağız. Bunu çok büyük bir kazanç kapısı, çok büyük bir gelir kapısı, çıkış kapısı olarak görmüyoruz arkadaşlar. Bunu baştan belirteyim. Hani bu gözle bakıyorsanız kanalımıza bakmamanız yönünde de tavsiyem olacak. Çünkü hani iddaa öyle bir oyundur ki 2.5 üst beklediğim maçın 2-0 1-1 giderken ilk yarıda penaltı olur, kaçar ve maç öyle biter. İşte o penaltı gelecek ilk yarıda çözülmüşken senin işin bakarsın olmaz. Yani sinirinle stresinle böyle hayat kaliteni düşürebilecek şekilde sonuçlar da gelebilir bu oyunda. O yüzden diyoruz yani sadece para kazanmak, para kaybetmek açısından değil. İnsan psikolojisi, insan sağlığı her şeyden daha önemlidir. Bunu unutmuyoruz. Bu uyarılarımla programı bitirmek istiyorum. Sonraki bültenlerde görüşebilmek adına kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.